Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şu an cam evini bitirdim yani bitireli çok oldu. Ben de tekrar çekemedim. Yine boğazım ağrıyor. Neyse. O zaman hadi gelin bakalım içeriye. Bunu şu an e, bu yaptığımdan bir saat sonra falan çekiyorum. <clears throat> Çünkü yarın e, yarın sesim yine bayağı kısık olacak. O yüzden şey, hadi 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 geri geri gidelim. Hazır mısınız? Abi. bir, iki, üç. Boom. Evet, buradaki suyu e, birazcık yardım, birazcık da şuraya koyarak yaptım. Burası bir boka yaramadı. Ben de e, birazcık yardım aldım. Onun dışında bir şey yapmadım. E, yani bu kadar. Bunu da böyle yaptım. Bu dışarıya girip bunu böyle. <clears throat> Normalde böyle de yapardım da bu kötü dururdu. O yüzden böyle yaptım. Böyle bir şey oldu. Bir şey soracağım. E yok, bu kenarlardakini kırarsam kenarlar aydınlatmıyor. Bir saniye. O yüzden bunları alıyoruz. Tamam, güzel. Ev böyle arkadaşlar. Burada fırınlarımız var. Şöyle. Gibi burada sandığımız var. Keselerde böyle var. Şu kesenin içinde bu kadarcık bir şey var işte, o kadar. Koyuyoruz. Bir tane dolu, bir tane de boş kesemiz var. Bilmiyoruz artık. Ev böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama yani ev böyle. Abi çok yorulmuşum ben ya. Benim sesime ne oldu ya? Benim sesim gül gibi çıkıyordu oğlum. Ne oldu benim sesime? <coughs> Ben hasta oldum var. Allah çarpsın hasta oldum. Oğlum. Hayır, hasta oldum. Hah. Neyse, boş verin. Burada biraz kum kazdım. Yani görmüşsünüz zaten dışarıda. Kumları da şey yaptım. Yemin ediyorum çok zordu. Bayağı zordu yani. Odunları ilk önce başta <coughs> koyma denedim böyle yan yan, olmadı. Su gitmedi. Kapı taktiğini deneyim dedim. Kapı da taktiği de böyle oldu. Şu an kapıları kırabilirim. Çünkü hiç su gelmiyor. Su yok. Hatta kıralım. Yani şu an karadan bildiğiniz suyun içinden bunu kırsam mı acaba? Yok, gaz. Gaz. Bunu kırmayayım. Bunu kırarsam kötü olur. Madem bunu kırmıyorum, ben bunları da kırmayalım.
Bunu nasıl koyacağız? Aç bunu. Bitti. <clears throat> Bugün ise ne yapacağımızı söyleyeyim. Arkadaşlar bugün arı kovanı yapmaya çalışacağız ama arı kovanı bal peteği gerekiyor. Arı kovanı normalde yapılıyormuş. Ben bilmiyordum yapıldığını. Bal peteği gerekiyordu. Bal peteği gerekiyor arkadaşlar. Yani bal peteği nereden bulacağım? Aslında arkadaşlar e, şey madenlerinde e, böyle ya oğlum vallahi şey oldu, yapacak bir şey yok ki. Bir saniye size göstermeye çalışacağım o madenleri. Yazamıyorum oğlum. Benim iyice e, kafa da gitmiş. Benim cidden kafa gitmiş. Spektör olsun. Güzel. Buradan aşağı gidelim hadi. Şöyle. Orada sesi kapattım. Burada şeyler var. Orada spektörleri geri açmayacağım. Şu an o madeni arıyorum ama madeni bulamadım. Maden neredesin? Şu an bir dakika uzaklaşırsam sıçarız. Bir dakika. Geri yukarı çık, orayı kaybetmemem lazım. Madeni göstereceğim derken evi kaybedersek sıçarız. O yüzden yukarı çık. Evi kaybettim. Cidden mi lan? Abi. Oh tamam. Ev madem burada biz dümdüz ilerleyelim o zaman. Buradan bakın. Ben şimdi giriyorum. Girebilirsem. Abi cam böyle gözüküyor, camdan ev. Girdik. Böyle dümdüz gideceğim ve madeni arayacağım. Bakalım bir saniye, ev nerede? Cam şeyini bir dakika. Şu an bu ev. Ev evet. Altını tahtadan yaptım bu arada. O zaman böyle dümdüz gideceğiz. Böyle dümdüz, bunu asla kesmeyeceğiz. Hoppala. Çupli çupli. Ve gördüğünüz gibi hiçbir yerde o madeni bulamadım. Ama bal peteği çıkıyor arkadaşlar. Bal peteği alı, hatta bal peteği kremi açıp bal peteğini alayım bir. Yani yapılmıyor kendisi, bulunuyor. Alalım game mode'dan. Bekleyin. Şöyle. Ya bunu kopyalasak olmuyor mu ya? Bir saniye. Oldu gibi. Tamam. Şimdi buraya bal. Heh. Bakın bu bal peteğini bir kere aldım. Şimdi eve gidiyorum. Bakın göstereceğim ne olduğunu. Hadi.
Nerede craft table? Güzel. Şimdi bal peteği bende ya. Bir saniye. Evet, bal peteği bloğu. Şimdi heh, arı kovanı burada. Evet. Bu bundan üç tane alacaksınız. Fark etmez, onu koyacaksınız ve gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Bu da böyle dört tane bal peteğiyle oluyor. Gösterdiğimize göre bunu silelim envanterimizden. Arı kovanı böyle yapılıyor. Bal peteğini bulmazsanız, yani her şey, e, bal peteğini eğer bulamazsanız arı kovanı yazdığınızda hiçbir yerde çıkmaz. O yüzden bir saniye. Ben onu kopyalamıştım diye hatırlıyorum. Kopyalamamışım, helal olsun. Acaba yanlış mı kopyaladım? Neyse, Survival'a geçelim. Böyle bir şey. Ama o maden yerini unuttum. Bir yerde çıkıyordu o ya. Ya hani dürbün yapabiliyor. Bak bir şeyle dürbün yapıyoruz ya. Bir amatist bir de bakıra. Bakır bloklarıyla kaplı bir yer var arkadaşlar. Orası belki bir çoğunuz biliyordur. Orada sandıklardan bal peteği çıkabiliyor. Ee, orada garip garip yaratıklar var ama ben yani oraya eğer bir gün bulursam dümdüz yukarı kazacağım. Belki bir sürü kazma kırılacak ama değecek. Neyse. Çünkü o yer bayağı yerin altına çıkıyor diye biliyorum. Böyle işte. Ev göz bildiğin burada. Hani evi isterseniz havada yapabilirim. Havaya. Ya bilmiyorum, havaya da yapabilirim aslında. Suyun direkt üstünde değil altında yaptık. Mükemmel yani. Aslında bak, e, hazır bunu yapmışken bir yerden böyle geliyor bir köprü buraya gidiyor gibi. Ya yok, boş ver. Şimdi bak ben bunu kırıp buraya çit koyarsam, bu bir kere çit koyarsam buradan buraya girebilirim aslında. Direkt burayı kullanmadan. O zaman burayı niye yaptım ben ki ama? Bir dakika, çit şurada yapılacak. Kese lazım. Kesenin içinde çubuk var çünkü. Şşş, tamam bir dur. Bu çubuk yeter umarım. Bir de odun lazım. Odun da burada var. Ağzına sıçayım. Hayır ya. Oğlum ben niye her şeyi böyle bırakıyorum? Heh. Şimdi buraya çit yazalım. Çit, akasya çiti değil, normal meşe çiti. Güzel. Bunları keselere geri koyalım.
Hangi keseden çıktınız? Ee, buna koyalım. Yapacak bir şey yok. Şimdi bakalım olur inşallah, olmazsa yapacak bir şey yok. Oğlum oldu da böyle olmadı. Benim hayalimdeki böyle şey. Tabela. Ananı im tabela tabii ya. Ben niye böyle bir mallık yapıyorum? Abi tabela yapacağız arkadaşlar. Ben gerizekalıyım. Allah belanı, ben gerizekalıyım. Ya abi ben vallahi malım ya. Ben yemin ederim malım ya. Arkadaşlar bir şey yapmaya çalıştım böyle. Direkt kolay kısa yol. Şu ikisini kırayım zaten yetiyor. Bitti gitti, hadi bakalım. Abi ben ne yapıyorum oğlum, ben mal mıyım? O tabelayla yapılıyordu. Ben diyorum bu niye olmuyor? Abi olmazsa cam ısıtırım vardı. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hani tek bir yer. Abi şunu tıklasam yetiyor yani. Kese lazım. Bir tane çubuk yetiyor zaten. Bir saniye. Ver şunu. Tabela. Ya abicim. Heh, ver. Bak şimdi. Bak şimdi. Ben bunu yapacağım abi. Hah. Bakın şimdi. İzleyin. İzleyin, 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 izleyin. Yani biraz mallık yaptım. Ama oldu abicim. Bakalım şimdi olacak mı? Oradan da çok kısa alalım ya. Ben ne yapıyorum ki? Şuradan gireceğiz ve boom. Abi mükemmel. Bir de onun bir kısa yolunu bulalım. Çünkü ben böyle çık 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 sıçacağım ha. Vallahi bak. Heh. Buradan gelip hop cıppuli. Hop. Buradan da çıkış. Tamam. Giriş ve çıkış. Giriş burası, çıkış burası. Mükemmel bir yer oldu. <coughs> Güzel. O zaman bugün bu kadar olsun yani. Hiçbir şey yapamadım aslında bu, bu video. Bok gibi olacak. Bok gibi olacak ama yani değil abicim. Biz yaptık yapacağımızı. Böyle kapılar koyduk abi. Ben bu kapılar için bayağı odun kazdım. Ha. Sadece on yedi kapı var. on yedi kapı yaptım. yedi, yetti yani. Arada kapı var şurada galiba. Bakayım. Evet var, beş kapı varmış. Çiz koy, bunu koy. Bayağı iyiydi. Bilmiyorum artık. Artık kesin içindekilerini boşaltalım abi. Biz ne yapıyoruz ki ya? Biz ne yapıyoruz ki?
Zaten kese değil mi oğlum? Yemişim kesesini. Sonra yaparız zaten. Ayarlarız bunu. Sıkıntı yok. Bitti. Bu öyleydi. O zaman şimdi görüşürüz. Evet, belki video çekemedim ama o neyse, belki video bir çek, belki iyi bir video çekemedim ama elimden gelen kadar yaptım. Hastayım bir de. <coughs> Maalesef <coughs> Roblox açılmıyor. Açıl artık. Açıl. Acılı acılı ağlayamıyorum da oğlum. Bir eski videolara bakın. Bir en son attığım videoya bakın. Bir de buna bakın abi. Ben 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 ne oldu ki ya? Neyse arkadaşlar. Bugünlük görüşürüz. Oğlum ben harbi harbi sümük akıyor. Neyse. <clears throat> O zaman abi o zaman bugün bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Ee, bu arada şunu bildirmek istiyorum. Ee, <clears throat> şey yapacağım ben. Belki bilmiyorum ama göklere evimi yapacağım arkadaşlar. Neyse. Bilmiyorum artık ama aranızdan birini yanıma davet edeceğim. Yani yeni bir sunucu açacağız. Bilmiyorum yani, yani biriniz gelecek buraya yani ama tabii Launcher yükleyecek. Ben yüklemesini gösteririm, hiç sıkıntı yok. Yani Discord'u varsa güzel olur ama Discord'um açılmıyor, o yüzden yani yasaklanan da biz Warp'la giriyoruz hani, yani çok bir şey değil yani. Neyse, bir ara işte para cezası yiyordum ama sonra kurtuldum işte. Neyse o zaman bugünlük görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.